Merhaba arkadaşlar, Falım Astroloji kanalına hoş geldiniz. Aslan ve yükselen aslanlar için Ocak ayının son on beş gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte bakacağız. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatmamızı yapalım. Kahve falı veya tarot baktırmak isteyenler Falım Astroloji Instagram, YouTube ve TikTok sayfasından ulaşabilirsiniz. Aslan burcu hem liderliği eline almak istiyor ama bu dönem mücadele etmesi gereken konuları netleştirmesi gerekiyor. İnsanları ve kişileri nereye koyacağını, işi konusunu nereye koyacağını, duygusunu, aşkını veya aile problemlerini nerede çözeceğini netleştirmek zorunda. sekiz rakamı sizin için önemli. Ee, ayın on sekizi ve yirmi biri tarihlerinde özellikle beklediğiniz iki tane haberin netleşmesi var. Bunun bir tanesi eğitim, akademik veya parasal konuda itibarınızın artacağını e, ve bu konuda bir düzenleme, bir şey için çabalamanız gerektiğini de gösterecek ama bu çabanızın karşılığında da bir şey alacağınızı bileceksiniz. Yani en azından karşılığını göreceğinizi bileceksiniz. Bu anlamda sizin için iyi olacak. İkincisi ayın on sekizinde görüşme yapacağınız bir şeyle ilgili ayın on beşinde aldığınız bir haberin arkasının doğru mu yanlış mı olduğunu göreceksiniz. Bu konuda doğrulattırıp onaylatma sürecine geçeceksiniz. Deniz atı gibi kuyruğunuz çıkmış. Bu anlamda burada şansın bir tarafından yakalama durumunuz var ama fırsatı kaçırma ihtimaliniz de var. Bu anlamda dikkatli olursanız gözünüzün önündeki fırsatı değerlendirebilirsiniz olarak gözüküyor. E ve Y harflerinde bir kişiyle konuşma, anlaşma veya işte ikili ilişkiler konusunda bu kişinin size e, destek vermesi de söz konusu olabilir. Bu hayatınızdaki ilişki de olabilir. Karşınıza yeni çıkacak olan bir kişiyle başlangıç yapabilme ihtimalinizi de gösterebilir. Bu anlamda sizin özellikle e, kafanızın içindeki sorunları çözebileceğiniz bir dönem gözüküyor. Bazen e, kafanızın içindeki sorunların çözümünü göremezsiniz ya, çoğu zaman e, bu dönem daha net cümleler kurup daha net çözümler üreteceksiniz. Şemsiye çıkmış, koruma e, hayatınızda bir hani tam şöyle bir şey söyleyeyim. Mesela bir kaza geçireceksiniz, hiç yara almadan çıkabilirsiniz. Ha, Allah korusun diyebilirsiniz. Haklısınız ama burası biraz kadersel bir dönüm. Bir şeylerin gözünüzün önüne tam olarak netleşmesini sağlayacak olaylar ve derslerden bahsediyor. Bu anlamda kendi çabanızın dışında dışarıdan da destek almak e, ve bazı konularda yardım alıp önerileri dinlemek daha doğru olacaktır. Uzun yolculuğunuz var. İki farklı sebepten olacak. Birisi aileyle ilgili görüşme olacak. Birisi İş veya kariyer açısından beklenilen bir sebepten yapılacak olan görüşme olacak. Her ikisinin sonucunda da istediğiniz sonucu elde edeceksiniz. Ama paylaşımlardan uzak durun. Çünkü bu dönem nazara gelme konusunda daha keskin sonuçlar ya da daha keskin e, durumlara maruz kalabilirsiniz. Nazara yatkınlığınızdan bahsetmiyorum. Direkt nazarı kendinizin çağırdığından bahsediyorum. Bunu e, bu şekilde söylemek biraz tuhaf olabilir ama insan kendini nazarı çağırır mı? Bazen çağırır arkadaşlar. Bunu da bu dönem e, deneyimlemiş olacaksınız. İki kişi bir el ele verip bir e, olayın başlangıcını veya ortaklığını yapacaksınız. Bu anlamda sizin için iyi gelecek. E, asa, güç, kuvvet başkasının elinde. O yüzden bir aile büyüklerinden ya da aile bireylerinden destek almak, bu dönem yapmak istediğiniz işler konusunda aile olarak gördüğünüz kim varsa onlardan destek alma durumunuz var. Bu konuyu reddetmeyin. Hani e, egonuza yenilmeyin derim. Bu dersi almak durumunda kalabilirsiniz. Kısa kısa yollarınız var. Bu anlamda kalp kırıklığı yaşadığınız bir kişiyle yeniden barışma söz konusu olacak. Onun dışında hiç beklemediğiniz bir kapının da açılması. Yani özellikle iş konusunda başka bir yerden de teklif gelmesi veya daha fazla kazanç sağlayacağınız bir iş konusunda kapının açılması olarak gözüken bir süreciniz var. S harfindeki bir kişinin size e, bir işinizin onaylanacağını veya bir işinizin önünün açılacağı durumunu gösterecek. Bir çiçek çıkmış, yaptığınız, bugüne kadar yaptığınız fedakarlıklar veya e, özveriler konusunda e, bir sevinçli bir karşılık alma veya e, karşıdaki kişinin size e, sev, e, sarılması da diyebiliriz. Bu bir onay aslında biraz da. Kafanızdaki düşünceleri netleştireceğiniz de bir durum. Karşıdaki kişi benim kıymetimi bilmiyor dediğiniz nokta kıymetinizin bilindiğinin de anlaşılması anlamına geliyor. Yol ayrımını düşündüğünüz bir kişiyle ilgili devam kararı alacaksınız. İlişkiler konusunda inişli çıkışlı süreç diye düşündüğünüz konuyla ilgili devam etme, aslında birbirinizi daha çok tamamladığınız ve birbirinize ihtiyacınız olduğunu da her iki tarafında kabul edeceği günlerden geçiyorsunuz. Dönüş var. Ayın on yedisinde bir konuda e, uzun bir yolculuk yapıp bir işinizi düzeltme veya toparlamak durumunda kalabilirsiniz. Prosedür işleri bu dönem sizi zorlayabilir ama bunları yapıp düzen sağlamak zorunda kalacaksınız ki bu da sizin için olumlu sonuçlar verecek. Yani bu dönem çabalarınızın karşılığını da alacaksınız. Evinizin, hanenizin içerisine ya bir eşya alacaksınız ya da bir taşınma söz konusu olacak burası.
Bu geçici süreliğine başka bir yere geçmek de olabilir. Veya e, evi ikiye ayırmak da olabilir. Ama e, burada bir ayrılık söz konusundan bahsetmiyorum. Sadece iş veya kariyer nedeniyle özellikle başka bir yere geçme söz konusu. İş yerinde başka bir mevkiye geçme de sayılabilir bu anlamda. E, bir düzen sağlanması anlamına geliyor. Kalbinizden geçen bir dileğinizin siz uğraşmadan gelmesi durumu var. Bu anlamda ben bu kadar şanslı mıydım diye de sorduracak size ama üzerinizdeki o ağırlık yükten artık hani geçmişteki yapılan e, büyüler de dahil olmak üzere size sıkıntı veren konulardan yavaş yavaş kurtulduğunuzun da farkına varacaksınız. Aile bağlarından bir kadınla arkanızı dönüp tamamıyla yollarınızı ayırmak, hani bundan sonra ben onunla konuşmayacağım noktasına da gelebilirsiniz. Ama e, bunu bence yüksek sesle söylemeyin. Çünkü burada bir şey olacak, tekrardan konuşma durumuna geçeceksiniz gözüküyor. Bu anlamda kalp kırıklığı yaşadığınız yerlerle ilgili de e, düzenleme yapabilirsiniz. Yani bir nevi aslında hayatınızda kimi nereye koyacağınızı ama iletişiminizin de ne boyutta olacağını e, düzenlemek zorunda kalacağınız bir süreçten bahsediyoruz. Hem de sizin için hayırlı olacak. Yurt dışı veya uzak mesafeden gelecek olan bir haberle birlikte gücünüzü, kuvvetinizi de alacağınız bir imza ile birlikte de e, ferahlayacağınız gözüküyor. Bir prosedür imzası olacak ama sizin için de ferahlamayı sağlayacak. Nazar konusu sizin için çok önemli. Özellikle mide ağrılarını da çok tetikleyecek. E, bu dönem mide ve bağırsaklar konusunda nazar sizi zorlayabilir arkadaşlar. Kafanızın içerisinden geçen düşünceleri tam olarak yapabilmek, başarı sağlamak bazen kendi kendinize bile nazar değdirme ihtimalinizin de yüksek olduğunu söylüyor. Arkanızda bırakmaya çalıştığınız bir konunun tekrar önünüze getirilmesi, e, sanki sizin kafanızın içerisini sınar gibi bir durum oluyor ama burada özellikle e, bu konuda net karar verip tamamıyla arkanıza dönmenizi sağlayacak bir hale de getirecek. Kaplumbağa, ev ya da evlilik konusunda net bir karar alıp bir uygulamaya geçeceksiniz. İki vakittir beri ertelediğiniz bazı konularla ilgili e, net karar alıp uygulama içerisinde olacaksınız. Kendi dünyanızı yeniden yaratıyorsunuz. İnsanlar çevrenizde toparlanmaya başlamış. Özellikle aile konusunda liderliği yavaş yavaş ele geçiriyorsunuz diyebilirim bu anlamda. Bu da sizin gücünüze güç katacak. Tek bir dileğiniz var. Şu an için önünde birkaç gün daha engel olacak ama sonrasında bir anda açılacak bu dilek.
Evet, aslan ve yükselen aslanlar için bu dönem kafasındaki sorulardan üç tanesine cevap. Dua kapılarınız açık. Bu dönem kendiniz için isteyin, ne istediğinizi bilin. Bunun gerçekleşmesini sağlayacak. İkincisi, hiç beklemediğiniz yerden yine bir isteğinizin gerçekleşmesi. E, bu dönem her şeyin yoluna gireceğini ve hayatınızda bir onaylanmayı sağlayacak. Gündem, üçüncü konuda gündemde siz varsınız. Hani e, sadece kötülük değil, hani dedikodular anlamında illa e, farklı bir şey düşünmeyin ama e, sizin hakkınızda iyisine de konuşulan, bu işte bunu başardı, bu o, bu çocuk veya bu kişi e, bu konuda doğruyu yapıyor, e, tek başına ayakta duruyor cümlesini de kurduracak. İtibarınızın artması anlamına geliyor. Aslan ve yükselen aslanlar için bu dönem aşk konusunda mücadele ediyorsunuz. İnişli çıkışlı bir ilişkinin ortasındasınız. Bu ilişki sizin için artık hak ettiğiniz şeylere olup olmadığını ya da burada sıkıntı yaşayıp yaşamadığınızı e, sorgular bir vaziyettesiniz ama ya ayrılık noktasına geleceksiniz ya bir şeyi tekrar e, başlatma, hani geçmişi tamamıyla bırakıp yeni bir düzen sağlayarak ve aranıza belli kurallar koyarak bu ilişkiyi devam etme durumunuza geleceksiniz gözüküyor. Bana göre bitmesi gerekenlerin bitmesi ama e, ya da aranızdaki e, sıkıntıların da bitmesi anlamına gelebilir. Bir bitiş var. Bu bitişi sevgi anlamında mı yoksa sorunların bitmesi anlamında mı net çözümler kullanacağınızı gösteriyor arkadaşlar. Evet, aslan ve yükselen aslanlar için Ocak ayının son on beş gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte baktık. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatmamızı yapalım. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.